Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Metin Kürümoğlu Hocam kanalına hoş geldiniz. Hepinizin gözlerinden öperim. Kıymetli öğrencilerim, bugün tartışmacı anlatım ve tartışmacı anlatımın özellikleri üzerinde duracağız sizlerle. Ekranda tartışmacı anlatımın özelliklerini göreceksiniz ve ben bu özelliklerle ilgili sizlere birkaç şey de söyleyeceğim ve böylelikle bu serimizin bir başka videosunu da sizlerle paylaşmış olacağız. Arkadaşlar videomuza geçmeden, konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşunu likelamayı unutmayın. Yorumlar kısmında yorumlarınızı da belirtirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımızı çevrenizde de paylaşırsanız çok sevineceğim. Çünkü bilgiyi paylaşa paylaşa çoğalır. Arkadaşlar tartışmacı anlatım da öğretici metinlerde kullanılan anlatım biçimlerinden birisi biliyorsunuz. Öğretici metin anlatımı anlatırken de üstünde durmuştum biliyorsunuz. Öğretici metinlerde kullanılan bir anlatım biçimi. Özellikle felsefi, bilimsel, tarihi metinler, gazete çevresinde gelişen metinler ve kişisel hayatı içeren metinlerde veya kişisel hayat çerçevesinde gelişen metinlerde bu anlatım biçimini görebiliriz. Özellikle arkadaşlar makalelerde, denemelerde veya bu türlerin farklı diğer varyantlarında bu anlatımı görebiliriz ve bu anlatımı başka anlatım biçimleriyle beraber de kullanıldığını görebiliriz. Arkadaşlar özellikle makalelerde iddia ispat yoluyla anlatımın yanında tartışmacı anlatımda yer alabilir. Şimdi arkadaşlar özelliklerine şöyle bir bakalım. Birkaç hususa da dikkat çekelim ve videomuzu bitirelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bütün öğretici metinlerde dil göndergesel işlevdedir. Yani bu ortak özelliğidir. Bu arada tartışmacı, kanıtlayıcı, açıklayıcı, öğretici metinlerin benzer ve farklı yönlerini işlediğimiz videomuzu izlersiniz arkadaşlar. Orada farklı ve benzer yönlerine de dikkat çektim. Değerli arkadaşlar dediğimiz gibi dil göndergesel işlevdedir. Yani gönderge doğrudan doğruya karşı tarafa ne yapılır? Aktarılır. Dolayısıyla göndergenin içinde herhangi bir çağrışımsal ve benzeri şeyler olmadan doğrudan doğruya tartışmacı anlatımda arkadaşlar göndergeyi karşı tarafa gönderiyoruz, iletiyoruz. Düşünce ve duygular kısa ve kesin ifadelerle bu anlatım biçiminde de dile getirilir. Bunu öğretici anlatımda da gördük. Bu iki madde ve diğer şimdi sayacağımız birkaç madde ortak özellikleri.
Dil ve ifade sade, gösterişsiz ve pürüzsüzdür arkadaşlar. Yani yalındır arkadaşlar. Yani süslü anlatım olmaz, olmamalı. Çünkü gösteriş olursa, pürüz olursa, sade olmazsa anlaşılırlığı olmaz. Herkes farklı farklı şeyler anlayabilir. Dolayısıyla akıcıdır, gereksiz ifadelere yer verilmez bu anlatımda. Karmaşık ve anlaşılması güç cümleler kullanılmaz arkadaşlar. Anlaşılması güç kelime ve kelime gruplarına yer verilmez. Ses akışını bozan, söylenmesi güç sesler ve kelimeler yoktur arkadaşlar. Savunulan ve karşı çıkılan görüşlere yer verilir. İşte arkadaşlar diğer anlatım biçimlerinden, yani öğretici metinlerde kullanılan anlatım biçimlerinden ayrılan en önemli özelliklerinden birisi bu. Savunulan ve karşı çıkılan görüşlere yer verilir. O zaman arkadaşlar eğer savunulan ve karşı çıkılan görüşler olacaksa o zaman bu anlatımı geliştiren yollardan karşılaştırma bu anlatım biçiminde çokça kullanılır. Hatırlayın, anlatım biçimlerini destekleyen bir de düşünceyi geliştirme yolları, anlatımı geliştirme yolları var. Neydi bunlar hatırlayın. Öğretici metinlerde tekrar etmiştik. Tanımlama, sayısal verilerden faydalanma, tanık gösterme, alıntı yapma, benzetme ve benzeri. Bunlardan birisi de neydi arkadaşlar? Karşılaştırmaydı. Dolayısıyla karşılaştırma tartışmacı anlatımda kullanılan anlatımı geliştirme yöntemlerinin en başında gelir. Neden? Savunulan ve karşı çıkan görüşlere yer verilir. Dolayısıyla bir karşılaşma olacak. Tamam mı? Ve arkadaşlar önemli özelliklerinden birisi, diğerlerinden ayrılan, diğer anlatım biçimlerinden ayrılan özelliklerinden birisi de tartışmacı anlatımın iki farklı bakış açısının olduğu konular bu türde işlenir arkadaşlar. Yani eğer siz anlatımınızda arkadaşlar iki farklı bakış açısını dile getirecekseniz arkadaşlar bu türde, yani tartışmacı anlatım biçimiyle yazmanız gerekir. Hocam biz mesela uzun bir yazı yazacağız. Hepsini tartışmacı anlatım tabii ki yazamazsınız. Farklı anlatım biçimleri de araya serpiştirebilirsiniz. Yani konunun akışı ve gidişatıyla ilgili. Dolayısıyla ama genel olarak iki kavram, iki görüş karşılaştıracaksanız temel anlatım biçiminiz ne olmalı arkadaşlar? Tartışmacı anlatım olmalı. Dolayısıyla bu iki farklı görüş ve düşünüşü karşılaştıran eserlerde daha çok kullanılır ve işe yarar.
Değerli arkadaşlar, fıkra, deneme, makale, röportaj gibi türler bu anlatım biçiminin çokça kullanıldığı türlerdir. Özellikle makale ve deneme türlerinde bunu görüyoruz. Şimdi burada fıkra dedik. Arkadaşlar fıkra öğretici metinlerdeki fıkra, yani gazete yazısı fıkra, biliyorsunuz bir de sanatsal metinlerde fıkra var. Onu ifade etmiyoruz. Sanatsal metinlerde de bazen karşılaştırmalar olabilir. Orada sanat metni içinde değerlendirildiği için arkadaşlar buradaki anlamda bir tartışmacı anlatım değildir o. Tamam mı? Oraya dikkat edelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu tartışmacı anlatımın diğerlerinden farklı yönlerinden birisi de, çok önemli yönlerinden birisi de yeteneğe, bilgi ve deneyime göre bir yöntem belirlenir ve o şekilde anlatılır. Yani her tartışmacı anlatımın girişi aynı değildir. Farklı 2-3 şekilde olabilir. 2-3 yöntemde olabilir. Bir soruyla girebilir mesela veya bir soruyla değil de bir tanımla girip sonra onu açıp sorularla geliştirebilir. Yani üslup burada çok önemlidir. Tartışmacı anlatımda yazarın üslubuna göre giriş ve işleyiş değişebilir arkadaşlar. Dolayısıyla diğerlerinden ayrılan farklı ve güzel bir yönü de budur tartışmacı anlatımın. Ve dolayısıyla dediğimiz gibi yeteneğe, bilgiye ve deneyime göre de tartışmacı anlatım ne yapacak? Şekillenecektir, yöntem belirlenecektir. Arkadaşlar tartışmacı anlatımlarda eleştirici bir bakış açısı da vardır. Yani dolayısıyla tartışmacı anlatım eleştirel bir bakış açısıyla ele alınır ve yazılır. Anlatım tarzı da sohbete varabilir. Yani sohbet tarzında andırabilir ama tartışmacı anlatım bir sohbet tarzındaki anlatım değildir arkadaşlar. Ve ihtimal bildirmeyen, kesin kanıtlanmış bilgiler tartışmacı anlatımda kullanılır. İşte bu yüzden biraz önce söylediğim gibi makale türünde de tartışmacı anlatımdan yararlanılır. Ama makalenin temel anlatım biçimi neydi? Hiçbir zaman unutmuyoruz. İddia ve ispata dayalı anlatım. Yani kanıtlayıcı anlatımdır arkadaşlar. Ama tartışmacı anlatımda makalede ne olur? Destek olur. Dolayısıyla arkadaşlar kesin kanıtlanmış bilgiler kullanılır. Arkadaşlar bu tekniği kullanan yazarın amacı ise okuyucunun herhangi bir konuda fikrini değiştirmektir arkadaşlar. Çünkü her yazarın yazış amacı var. Eğer tartışmacı bir anlatım yapıyorsa yazar yazdıklarından hareketle okuru, dinleyiciyi, okuyucuyu kendi tarafına çekme amacı güder. Bu anlatım biçiminin bir amacı da budur arkadaşlar. Bir konu üzerinde en az iki görüş vardır arkadaşlar. Bu görüşlerden birisi yazarın görüşüdür. Diğeri ve Veya diğerleri, diğer görüşler ise başkalarına ait veya okuyucuya ait görüştür. Yazar değişik yöntemler kullanır, deliller getirir, ispatlar yapar ve parçanın sonunda kendi görüşünü haklı çıkaracak, kendi görüşünü benimsetecek bir sonuca bağlar. Bu teknikle yazılmış parçalarda arkadaşlar genellikle karşılıklı konuşma havası da sezilir. Bence, bana göre, kanımca, kanaatimce, bana öyle geliyor ki gibi öznel yargı bildiren sözlerde arkadaşlar tartışmacı anlatımda dikkat çeker ve tartışma yönteminde tez ve antitezin önemini belirtmek, doğruluğu konusunda kuşkuları yok etmek için tartışmacı anlatım çokça kullanılır arkadaşlar. Ve hızlı ve ekonomik okumalarda antitez bölümünün atlanması ana düşünceyi kavramayı da ne yapmaz arkadaşlar? Engellemez. Bir iki örnek vermek gerekirse mesela doğayı sevmek, güzel bir Nisan sabahı kırlarda dolaşmak, bir tek çiçeği koparmamak, bir tek karıncayı incitmemek değil, onu korumanın, sevmenin bilincine ulaşmaktır. Cümlesinde arkadaşlar güzel bir Nisan sabahı kırlarda dolaşmak, bir tek çiçeği koparmamak, bir tek karıncayı incitmemek değil ifadesi bir antitezdir sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bu anlatım biçiminde yazarın çürüttüğü görüş ise yazarların eserlerini yazarken önce yazılmış hiçbir eserden etkilenmemelerinin bir gerekliliğidir. Yazar tartışma yöntemini kullanarak başkalarının görüşünü çürütüp kendi görüşünü öne çıkarır ve çıkarmak ister. Yani yanlış görüşte olanların görüşünü ne yapar? Değiştirir değerli arkadaşlar. Evet, değerli arkadaşlar, konuyla ilgili örneklerimizi yazılı sorularımızın içinde bulabilirsiniz. Oradaki sorularımızı incelemenizi de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla kanalımızdaki yazılı sorularını, anlatım biçimleri videolarını ve anlatım biçimleri örneklerini anlattığımız videoları izlemenizi salık veriyorum. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Kıymetli öğrencilerim, bir başka videoda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın derken kanalımıza abone olduğunuz için ve videolarımızı likeladığınız için çok teşekkür ederim. Çevrenizle de paylaşmanızı dilerim. Evet, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.